Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere G T A dörtte kafes dövüşleri var mı? Varsa nasıl yapılır? Nerede yapılır? Bu konudan bahsedeceğim. Öncelikle G T A dörtte kafes dövüşleri var. Ama, ama ana oyunumuzda, yani Niko Bellic'i canlandırdığımız oyunda kafes dövüşleri bulunmuyor. Ek paketlerimizden, G T A dördün D L C'lerinden Episodes from Liberty City'de The Ballad of Gay Tony oyunumuzda kafes dövüşü yapabiliyoruz. Şimdi hemen oyunumuza girelim. Kafes dövüşlerinin yapıldığı yeri haritadan göstereceğim. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi haritaya bakalım. Haritada tab'a bastığınızda L C Cage Fighter, Liberty City, kafes dövüşleri. O evimize, yani oyunda başladığımız yere çok yakın. Hemen gidebiliriz. Hemen şurada arka sokakta arabamızı koyalım buraya. Şu aradan giriyoruz. Şurada bizi kapı karşılıyor. Kapıdan aşağı indiğimizde buradan E'ye basarak kafes dövüşlerine gidebiliyoruz. Boşluk tuşuna basarak, space tuşuna basarak yüz dolar karşılığında kendimiz kafes dövüşü yapıyoruz. Backspace yani silme tuşuna basarak da elli dolar karşılığında iddia oynuyoruz. Kim kazanır gibi. İlk önce biz bir şey yapalım. Kendimiz oynayalım. O yüzden boşluk tuşuna bastım. Evet, birinci round altı rounddan oluşuyor. Ama gerçekten özellikle üçüncü rounddan sonra çok zorlaşıyor. Yani ilk ve ikinci round çok kolay. Yani herkes yener. üç tane rakip geliyor her roundda. Şunu bir şu tarafa çekelim.
Şimdi son rakibimiz, ilk roundda son rakibimiz geliyor. R'ye basarak alternatif yumruk da atabilirsiniz. Q'ya basarak tekme de atabilirsiniz. Yani ilk round gerçekten kolay. İlk roundun sonunda bize yüz on dolar veriyor. Devam etmek istersek Enter'e, çıkmak istersek de Backspace tuşuna basıyoruz. Enter'a basalım. Şimdi ikinci rounddayız. Ama dikkatli olun. Kenarlara çok yaklaşmayın, yoksa tutabiliyorlar izleyenler. Dövüşenlere tutup vurmasına engel olabiliyor. Şunu bir... Dediğim gibi ilk iki round çok kolay. Normal yumrukla geliyor rakiplerimiz. Şimdi üçüncü roundda göstereceğim diğer durumu. Gel biraz bu tarafa. Şunu... Tamam, bu da tamam. Şimdi son rakibimiz geliyor ikinci roundda. Bir de şöyle bir durum var. Canınız azaldığı zaman round bitiminde, yani üç kişiyi dövdükten sonra biraz can ekliyor oyun. Ama çok az ekliyor. Yani o cana güvenmeyin. Bak şimdi bayağı bir canımız azaldı. Oyun biraz ekleyecek bize ama yeterli değil o. Bir miktar ekledi. Şimdi Enter'a basıp devam edelim. Evet, şimdi üçüncü rounddaki ilk rakibimiz geldi. Gel bu tarafa. Bakın mesela. Üçüncü round'dan sonra iyice vurmaya başlıyorlar. Tamam. Şimdi üçüncü round'un ikinci rakibi beyzbol sopalı olarak geliyor. Gerçekten çok zor. Yani buradan canınızın yarısı gidiyor. Beyzbol sopasıyla. Engelledik. Bakın. Yani boşluğa basarak aslında beyzbol sopasını alabilenler var. Ama ben yapamadım onu hiç. Evet. Beyzbol sopası düştükten sonra alamıyorsunuz. Şimdi bıçak da geliyor üçüncü rakibimiz. Üçüncü round'un üçüncü rakibi. Bu da tehlikeli. Burada biraz adaletsiz davranmış oyun. Bakın mesela çok canımız azaldı.
Evet, bu rakibimizi de yendik. Şimdi dördüncü rounda geçeceğiz. Enter'a basalım. yüz otuz dolar kazandık bu arada. Evet, şimdi dördüncü roundda ilk rakibimiz hemen beyzbol sopasıyla saldırmaya geliyor. Evet, gene engelledik. Şu tekme. Oo bak, canımız bayağı azaldı. Ya ben en fazla beşinci rounda kadar gelebildim. Hiç altıncı roundu göremedim. Bu rakibimiz de gitti. Şimdi ha, bu sade geldi. Elinde herhangi bir alet yok. Bunu alırız. Gel bu tarafa biraz. Bu da tamam. Şimdi son rakibimiz dördüncü roundda. Bu bıçakla geldi. Evet. Ben tekmeyle vurmayı seviyorum. O yüzden yani R ile de vurabilirsiniz. Dördüncü round da bitti bu arada. Beşinci rounda geçelim. yüz kırk dolar kazandık. Beşinci roundda hemen beyzbol sopası. Canımız az az artıyor da yetmez yani. Bu çok az olmuş. Round aralarında bakın mesela çok canımız gitti. Adaletli değil diye düşünüyorum. Yani zor gerçekten. Evet, bu rakibimiz de gitti. Bu rakibimiz sade geldi. Evet, biraz bu tarafa gel. Bak, yumruk yedik. Yani R ile vuralım. Evet, R ile aldık adamı. Bu arada ben de ilk defa altıncı roundu görebileceğim herhalde. Tabi buna yenilmezsek. Evet, canımız çok az. Bayağı az ve öldük. Ben yine göremedim altıncı roundu. Gerçekten çok zor. Kafes dövüşleri böyleydi. Bir de şeyi göstereyim ben. İddia. Yani bahis nasıl oluyor? Hemen onu göstereyim. Evet, şimdi geldik tekrar. E'ye basalım ve bu sefer bahis oynayalım. elli dolar karşılığında.
Açılıyor. Şimdi ne diyecek bakalım. Sağ veya sola basarak birini seç diyor. Ben soldakini seçtim. Bet cost, enter the place base. Hmm. Kaç dolar oynayacağız? Ben bin dolar oynayayım. Bastım. Ya bu da gerçekten güzel bir özellik olmuş. Yani bir tek kendimiz yapmıyoruz. Yapanları da izleyebiliyoruz. Biz yeşili seçmiştik değil mi? Herhalde yeşildi. Yeşili vuruyor valla. Sıkıştırdı bayağı bizim adam. Kenara sıkışınca vurulmuyor yani. Yumruk şeye, tellere değiyor. O yüzden dikkat edin dövüş yaparken. Evet, biz kazandık. Bizim bin dolar vermiştik. iki bin beş yüz dolar aldık. Şimdi yeni bahis sanırım. Space to complete diyor. Backspace to çık diyor sanırım. Ha, space yaptığımızda direkt kendimiz girdik. Backspace yapacak, devam edecektik iddia oynamaya. Böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.